Arabayı değiştirelim. Move yani. Anlatabiliyor muyum? Beyler nasıl sürüyor? <laughs> Bu ne yapıyor lan? Neyse biraz düzgün sürelim arkadaşlar. Selamun aleyküm. Şöyle kendimizi bir takdim edelim size.
Oh, shit.
Tanıştıralım. Sizle bir tanışmış olduk.
Let's make it crack.
Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun lan? Kaçma.
Hey, bitch.
Beç.
Get in the car, low.
Araba kaldı burada. Arabayı boş ver.
This all you giving me? Hey, this way.
Gel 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 gel. Gel. Köprüye geliyor bunlar. Köprüye gel. Gelin lan.
Oh, fucking Jesus Christ, man.
Bak.
Homies, over here.
Homiler gelin lan. Easy. Easy.
Give me that grip.
Haritadan arkadaşlar Ballas'ı siliyoruz. Haberiniz olsun yani. Şimdi olmasa bile bir sonraki bölüm.
What you want, dog? You want some lead in you? Excuse you, dog.
Easy.
Hey, relax right here for a second, homie. What's cracking, fool? What up? Come on, y'all.
Light up their head.
What's up? Come on. You in it for life, huh?
Helal lan.
Let's mob these suckers.
Easy.
Send them ducats over here.
Easy. Arkadaşlar şimdi çete yerleri oluyor. Oraları alabiliyoruz, bölgeleri. Bütün bölgeleri almaya da çalışacağım. Oradan para yapacağız. Paralarla evleri alabiliriz. Evleri mevleri. Araba yaparız. İşte ev alırız. İşte yaparız bir şeyler. Bebeler şurada bir mangal yapmamız yok mu? Getir Toros'u yanaştır ya. Bizim Toros, sudaki Toros'u yanaştır buraya. Tüpü de koy. Ver mangalı, ver küsküyü ya. Bir Ballas'ın mahalle, eski mahallesini bir dumana bu şey yapalım ya. Dumanla yapalım. Mangal dumanı. Parti yapıyoruz kardeş. Hadi lan.
Tenpenny set me up. Yo, my dog.
Sen neye ne geliyorsun lan bir kişi?
Get my back, homie.
Boncuk mu atıyor?
You want to get bust on, huh?
Easy. Bin. Bin. Binin la. Binmezseniz binmeyin oğlum. Binmezseniz binmeyin oğlum. Arkadaşlar şimdi biz bir burayı bir fethetsek mi? Ondan önce görev mi yapsak? Biraz fethedelim ya. Biraz para kasalım. Arkadaşlar para kasmak istiyorsanız şunlar torbacı oluyor. Bunlardan 1.5-2K çıkıyor. Bak 1.800'lü 3.800 oldu.
Is this for me? You bastard.
Ha, homiler geldi homiler. Madafaka filan ben sokarım sana ha. Madafaka filan hayırdır la? Madafaka filan. Madafaka filan hayırdır la?
Oh, what was you saying? You don't look like you need this no more. And guess what? It's loaded. Hey, if you don't need it no more. Yes, I'm a maniac with a gun.
AK'leri var lan bunların. Sağlık şeyi yok mu?
Well, look at that, a gun.
Oğlum sağlık şeyi yok mu ya?
Pleasure doing business with you.
Dedim ya AK'leri var. Şunu AK'yi alalım. Hah, zırhı da var. Bak şimdi bak.
You gonna stay cool now.
Gel abisi gel. Sen ne yapıyorsun?
Can I have this? Now don't be an idiot.
Bak la.
Now you.
Silahlar da gitti ya. Alacağım abi, alacağım ben.
Bitch.
Alacağım, alacağım. Alacağım.
I take that paper.
You about to get beat by a bitch.
İn lan arabadan. Kırmızı ışıkta niye geçiyorsun lan? Ha? Kırmızı ışıkta niye geçiyorsun oğlum? Kırmızı ışıkta bu geçmiyor herhalde de. Sen neyine geliyorsun lan? Neyine geliyorsun lan? Neyine geliyorsun lan? Kodumun karısı. Kodumun karısı. Kodumun. Ha, gel la gel. Dur. Heh. Gel la. Ciddi ciddi dövüşüyor lan.
Oh, you're too kind.
Silah alayım da sizi öpeceğim oğlum. Silah alayım, silah alayım da. Ne sen ne seyrediyorsun lan? Sen ne seyrediyorsun lan?